Merhaba, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Mavi Göl'e geldik. Yunus Talha çok heyecanlı. Anneciğim. Anne. Evet, kumlarla oynuyor Yunus. Gölün manzarasını çekiyorum. Bu şekilde. Anneciğim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, ne yapıyorsun? Hı. Aa, kumu döktü, harfiyatı buraya döktü. Obamızı buraya mı kuralım Yunus Talha? Kısa süreli bir oyun oynadık. Koş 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 koş. Yuhuu, çok hızlı koşuyor. Koş, ben seni yenerim. Sobe sobe. Kaçtım kaçtım.
Buradan buradan babacığım. Buradan. Gel buradan.
Biz şimdi parka geldik. Çok, evet. Arabalı bir park. Evet. Hurda bir araba. Ne hale getirmişler milletimize, yazık. Orada koltuğu yok anneciğim, sökmüşler oradaki koltuğu.
Şöyle bak.
Evet.
Şöyle bak. Şöyle bak.
Eğitim şart.
Bunları nasıl satmayı düşünüyorsun?